Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer hemen sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlere yine çok benim beğendiğim, şık bulduğum bir model örneği göstereceğim. Kenar dantel olabilir, farklı yerlere farklı iplerle yapabilirsiniz. Şimdi modelin anlatımına geçeyim. 6 tane zincir çekerek başlıyoruz. Altın başak maxi iple yapıyorum ben bunu. Tığım 10 numara 1.10 milimlik bir tığ. Tabi farklı ipler, farklı tığlar kullanarak da örebilirsiniz. Şimdi 6 tane zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Burayı sıkıştıralım. Tığı bir kez doluyoruz. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirin içine batarak bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 defa da çıkıyorum. Şimdi yan yana iki tane trabzanım varmış gibi görünüyor burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekip tekrar tığı doluyorum. Son zincirin içine batıyorum. Buraya bir trabzan, bir zincir, tekrar tığı doladım. Aynı zincire tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. Şöyle 2 trabzan, 6 zincir, 2 trabzanımız var. Arada bir zincir. Şu arası da bir zincir olarak düşünün. Şimdi 6 tane zincir çekerek geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkasını çevirip tığı bir kez dolayıp bu alttaki iki tane trabzanın arasına batıyoruz. Yine bir trabzan, bir zincir, tekrar doladık. Aynı boşluğa bir daha batıyoruz. Bir trabzan daha. Şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5 zincir. Bu ortada çektiğimiz 8 zincirli boşluğun ortasına doğru batarak bir tane sık iğne, hemen bir kez daha batarak bir sık iğne daha, 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir doladık. Şimdi yandaki iki tane trabzanımız var. Ortasına batıyoruz. Bir trabzan, Bir zincir, tekrar aynı boşluğa bir trabzan daha yapıyoruz. Evet. Şimdi yine 6 zincir çekip dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Tekrar döndüm. Yine bu ikili trabzanların arasına tığın başını dolayarak giriyorum. Boşluğun içine batarak bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan ve 1, 2, 3, 4, 5 tane tekrar zincir çekelim. Şimdi 2 tane burada trabzan sık iğne yapmıştık. Hemen bu sık iğnelerin sağındaki boşluğuna girerek bir sık iğne boşluğun içine batarak bu iki tanesinin üzerine tekrar iki tane sık iğne, boşluğa battığımla beraber 2 oldu şu anda. Bir sonrakine batıyorum 3, tekrar soldaki boşluğa girerek bir tane daha yapıyorum 4. 4 tane sık iğne. Tekrar 5 zincir. 5 zincir, bir doladık. Buradaki ikili trabzanların arasına giriyoruz. Bir trabzan, bir zincir, aynı boşluğa tekrar bir trabzan daha ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirle tekrar dönüyoruz. 6 zincirle döndük. Bir doladım. Şimdi yine kenardaki ikili trabzanların arasına giriyoruz. Kenar kısmımız hep bu şekilde devam ediyor. Bir zincir, tekrar bir trabzan daha yapıyoruz. Yine 5 zincir. Şimdi burada 4 tane sık iğnemiz var. Hemen ilk boşluğun içine batarak bir sık iğne yapıyorum. Buradaki trabzanların üzerine tekrar sık iğne yaparak devam ediyorum. Bir tane boşluğa yaptık. Şimdi sık iğnenin üzerine 2. Hemen bir sonrakinin üzerine 3, bir sonrakinin üzerine 4, bir sonrakinin üzerine 5 ve bir tane de tekrar soldaki boşluğa yaparak 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, pardon, 4, 5 tane yine zincir, bir doladık. Geliyoruz kenardaki trabzanların arasında bir trabzan, bir zincir ve tekrar bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle tekrar geri dönüyoruz.
Dönelim. Yine bir doladık. Trabzanın içine giriyoruz. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan daha. Bu bir zincir çektiğimiz boşluklara giriyoruz her defasında. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi burada bakın 6 tane sık iğnemiz vardı. Yine birer tane artacak şimdi kenarlardan. Boşluğa batıyorum. Bir sık iğne. Şimdi sık iğnelerin üzerine batarak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'i tekrar boşluğa batarak yapıyorum. Yine 2 tane artırmış oluyoruz. Tekrar şimdi 5 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Geliyoruz buradaki birer tane yaptığımız trabzanın arasına batıyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Döndük, yine bu bir zincir çektiğimiz boşluğun içine giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan daha yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Yine aynı şekilde artırıyoruz sık iğneyi. Önce boşluğa bir tane yapıyorum. Sonra sırayla her bir sık iğneye batıyorum. Şimdi bir taneyi boşluğa yaptık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son boşluğa yapıyorum 10. Şimdi 10 tane sık iğne yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Birerli trabzanların arasına giriyorum. Bir trabzan, pardon, bir zincir, bir doladık. Tekrar bir trabzan daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle tekrar dönelim. Yine geliyoruz. Tığı bir dolayıp trabzanların arasına bir trabzan, bir zincir, bir trabzan.
Ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Evet, şimdi artık sık iğneleri azaltmaya başlıyoruz. Yine 5 zincir çekiyoruz burada. Geliyoruz. Boşluğa artık sık iğne yapmıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi ilk sık iğne yuvasına değil bir sonrakine batıyoruz. Bakın baştaki sık iğnemizin yuvası şurası. Hemen bir sonrakine batıyorum. 1, 2, sırayla devam ediyorum. 3, 4, pardon, 4 dedik. 5, 6, 7 ve 8. 8 tane buraya sık iğne yapıyoruz. Yine ikişer ikişer artırdık. Şimdi ikişer ikişer azaltıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum yine. 5 zincirimizi çektik. Tığı bir doladık. Yine trabzanların arasına giriyoruz. 1, bir zincir ve 2. 2 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Dönüyorum. Bir zincir çektiğimiz trabzanların arasına giriyoruz. Yine bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan daha. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Şimdi yine aynı şekilde ilk trabzanı atlayıp bir sonrakine batıyorum. Birinci sık iğnemiz, sırayla devam ediyorum şimdi. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 6 tane sık iğne yaptık. Yine 5 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bir doladık. Trabzanların arasına giriyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirle tekrar dönüyoruz.
Evet, şu anda şöyle bir şekil olması lazım elinizde. 6 zincirimizi çektik, dönüyorum. Tekrar baştaki sık iğneye atlayıp bir sonrakine batıyorum şimdi. 1 2, her sık iğnenin üzerine batarak devam ediyorum. 3 ve 4. Şimdi 4 tane sık iğne yaptık. Yine 5 zincir, 1 2 3 4 5, 1 doladım. Geliyorum, trabzanların arasına giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan ve 1 2 3 4 5 6 tane zincirle tekrar dönüyoruz arkadaşlar burada. 6 zincirle döndük. Yine kenar kısmını yapıyoruz. Bir trabzan, bir zincir ve tekrar bir trabzan. 1 2 3 4 5 zincir. Şimdi 4 sık iğnemiz vardı. Yine bir sık iğneye atlayarak batıyorum. Birinci sık iğne ve ikinci sık iğneyi yapıyorum. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincir geliyorum kenara. Pardon, şurada bir yanlışlık yapmışım ben. Şurada 6 zincir çekmeden dönmüşüm. Niye öyle bir şey yapmışım bilmiyorum. Pardon, 6 zincir çekmişim, ikili trabzanları yapmamışım. Evet, şuradan bir daha devam edeyim. 6 zincir çekip direkt gelmişim sık iğneye. Buraya trabzanları yapmamışım. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan daha hızlıca geçiyorum şimdi. 5 zincir, 4 sık iğne, 1 2 3 ve 4. 1 2 3 4 5 zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. 1 2 3 4 5 6, yine dönüşte 6, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan daha. <clears throat> Evet, şimdi oldu. Tekrar 5 zincir, 5 zincirimizi çektik, geliyoruz. 2 tane buraya, şimdi 4 tane sık iğne var. Bir sonrakine batıyorum sık iğnenin yine 1, hemen yanındakine batıyorum 2. 2 tane sık iğne ile burayı bitiriyoruz. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Geliyoruz kenara. Bir doladık. Yine trabzanların arasına giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan ve ortadaki örümcek modelini bitirmiş olduk aslında. Şimdi 6 zincir çekiyorum. 5, 6 dönüyoruz. Tekrar trabzanları yapıyorum. Şimdi bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Evet, şimdi bir tane zincir çekiyorum burada. Kenar kısmını yaptıktan sonra tığı direkt doluyorum. Karşıdaki trabzanların arasına giriyorum. Şu şekilde burayı kapatıyorum. Tekrar bir zincir, bir trabzan daha yapalım. Evet, bu şekilde burayı kapatıyorum. Şimdi aynısını tekrar bir yukarıya kuracağız. Trabzanları yaptık. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Buradaki ikili trabzanların arasına giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Şimdi 8 tane zincir. 8 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir doladık. Geliyoruz buradaki ikili trabzanların arasına giriyoruz. Yani bir zincir çektiğimiz boşluklara giriyoruz daha doğrusu. Bir zincir, tekrar boşluğa batıyorum ve kapatıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Dönüyorum. Şuradaki işlemin artık aynısını yaparak devam edeceğiz. 6 zincir çektik. Yine kenar kısmına mutlaka giriyoruz. Az önce benim yaptığım gibi direkt ortaya geçmeyelim. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan tekrar. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir doladık. Pardon, bir dolamıyoruz. Ortaya batarak 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine geldik buradaki trabzanların arasına. Bir trabzan, bir zincir.
Tekrar bir trabzan. Şöyle yeni modele geçmiş bulunmaktayız. Yani aslında aynısını yapıyoruz. Aynısını bir üstte yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. İpimin rengi aslında çok güzel bir renk. Ama şu an kamerada benim gördüğüm tamamen farklı bir renk. <clears throat> Sanıyorum siz de öyle farklı göreceksiniz. Neyse tam rengi, yani cam göbeği mavi derler ya, o tarz bir mavi aslında. Ama burada çok koyu duruyor. Neyse, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Önemli olan modeli öğrenmek zaten. Şöyle geliyoruz boşluğa. Bir sık iğne, altta iki sık iğnemiz vardı. Şimdi 4 tane sık iğne yapıyoruz. 2 tanesi sağdaki ve soldaki boşluklara, 2 tanesi alttaki sık iğnelerin üzerine. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kenara giriyorum. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir döndük. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, pardon 5 zincir. 5 zincir. Yine geliyoruz boşluğa. 4 sık iğnemiz vardı. Şimdi 6 olacak. Bir tanesini boşluğa yaptık. Şimdi sırayla sık iğnelerin üzerine batıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5 ve 6.yı soldaki boşluğa batarak yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirli kenara geliyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan daha ve 6 zincirle dönerek şimdi alt kısımda yaptığım çalışmanın aynısını yukarıya da uyguluyorum. Yani hiçbir değişiklik yok. Tekrar aynı şeyleri tekrar etmemin anlamı yok sanırım. Zaten öğren arkadaşlar mutlaka şurada olayı kavradılar muhtemelen. Şimdi eğer illa buradan takip edeyim derseniz videoyu geri alıp şuradan itibaren tekrar izleyebilirsiniz. Yani iki sık iğneden itibaren tekrar izlerseniz zaten aynı şeyi yapmış olacağız. Şimdi biraz daha uzatayım ben size göstermek için.
Evet. Şöyle en azından ortaya ne çıkacak görün diye biraz daha ördüm. Bu şekilde bir görüntü çıkıyor. Şimdi bunu dantel olarak paylaştım ben sizlerle. Dantel ipiyle ördüm ama dediğim gibi videonun başında da söyledim. Farklı ipler kullanıp farklı şeyler yapabilirsiniz. Bunu bir havlu kenarı da yapabilirsiniz. Herhalde şuralardan dikilebilir. Büyük kalın iplerle şallar yapabilirsiniz. Ya da runner da yapan var. Yalnız böyle uzun uzun örüp şu kenarlardan eklemeniz gerekiyor. Yani bir uzun bir şerit örüp runner olur, sehpa örtüsü olur. Diğer ikinci örerken şu kenarlardan tam orta kısımdaki sanırım şu ikisinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var mesela. Evet, 6 tane var. Şu ikisinden ya da tek bir tanesinden de eklenebilir. Denemek lazım. Bunu da yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Böyle aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Taç bile yapabilirsiniz. Artık tamamen yaratıcılık size kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Beğenip beğenmediğinizi yazmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler ediyorum. Şimdilik bu kadar. Başka modellerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.